Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle 300-400 bin lira bandında alınabilecek en mantıklı otomatik vites araçlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim, videomuza başlayalım. Arkadaşlar 300-400 bin lira bandı otomatik vites bir araç için gerçekten mütevazi bir rakam. Ama bu paralara da alınabilecek araçlar var mı? Güzel araçlar var ama dikkat etmemiz gereken nedir bunun araçları alırken? Dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, otomatik viteste hani 150 bini geçmemiş olması gerçekten önemli bir kriter. Ama şimdi bu fiyatlara bulunabilir mi 150 bini geçmemiş araç? Yani ilanları incelediğimiz zaman bulunabiliyor. Var bu segmentte bu paralara alınabilecek hani 150 bin kilometreyi geçmemiş araç. Hangisidir o? Listemizin birinci sırasında Chevrolet Aveo. Chevrolet Aveo'nun 1.4 tam otomatiktir bu araçlar arkadaşlar. Tam otomatik olduğu için kullanılabilir. 150 bin kilometreye geçmemiş tam otomatik Chevrolet Aveo bu paralara 300-400 bin lira bandında alınabilecek en iyi araçlar arasındadır. Chevrolet'in Cruze'larından sıkça şikayet alınıyor. Sıkça şikayet edilen kronik problemleri olan araçlardır. Ama Aveo'larda bu tarz şeyler çok nadir de olsa rastlanıyor. Ama Cruze'lara göre birazcık daha azdır problemleri, sıkıntıları. 150 bin kilometreye kadar, 2010 modele kadar, 2010 model, 2008 model, 2009 model Chevrolet Aveo alınabilir arkadaşlar. Listemizin birinci sırasındadır bu araç arkadaşlar. Listemizin ikinci sırasına geçtiğimizde ise arkadaşlar alınabilecek en mantıklı, en güzel araçlarda Hyundai Getz vardır arkadaşlar. Hyundai Getz'in 300 bin 400 bin lira arasında bulunabilir mi? Bulunuyor arkadaşlar. Özellikle hani 2004, 2005, 2006 model benzinli olanları, özellikle benzinlilerinde otomatikleri gayet güzeldir, problemsizdir, sorunsuzdur. Hani en sorunsuz araçlardandır diyebilirim arkadaşlar. Hatta alanlar gayet memnun kalmıştır. Çok fazla problem yaşamamıştır. Kronik sorun yaşamamıştır. Hyundai Getz'lerden bahsediyorum arkadaşlar. Yine kilometresi 200 binin altında olursa gayet güzel ve makul olur. 200 binin üstünde alınmaz mı, bu araba çöp mü derseniz kesinlikle hayır. Hani şanzımanına bakılabilir, iyi bir ustaya gösterilebilir. Sanayide tanıdığınız çevreniz varsa yine alınabilir arkadaşlar. Ama yani çok fazla ben problem yaşamak istemiyorum, sanayiyle haşır neşir olmak istemiyorum diyorsanız 200 bini geçmeyen araçları tercih edebilirsiniz Hyundai Getz'te. Şimdi bunlar ikisi de bahsettiğim araçlar hatchback arabalar. Kadın arkadaşların kullanabileceği, tercih edebileceği araçlar.
Fakat hani ben aile aracı olarak hangisini tercih etmem gerekiyor diye soracak olursanız aile aracı olarak da yani bu fiyatlara 300-400 bin lira arasında ilanlara baktığımızda yani 250 bin kilometrenin üstünde EDC şanzıman olarak Fluence'ları bulabiliriz arkadaşlar. Fluence'larda yalnız gerçekten sıkıntılı problemli şanzımanlar oluyor. Otomatikleri özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Sanayide tanıdığımız varsa, sanayide arkadaşımız varsa hani milletin 3000 liraya yaptırdığını ben 1000 liraya yaptırıyorum diyebiliyorsanız arkadaşlar bu araçlarda hani aile için tercih edilebilir. Aile aracı olarak kullanılabilir. Otomatiği güzeldir arkadaşlar. Ama dediğim gibi iyi bir ustanız olması gerekiyor. Sanayide tanıdığınız olması gerekiyor. Çevrenizin olması gerekiyor diyorum arkadaşlar. Bir diğer aracımız ise yine arkadaşlar Renault'un Modus'larında da yine otomatik vitesler tercih edilebiliyor. Ufak tefek problemler yaşandı. Bunlardan şikayet alındı. Ama hani tercih eder miyiz diye soracak olursanız bu paralara bulunabilecek makul güzel araçlardandır diyebiliriz arkadaşlar. Yine Atos'lar var arkadaşlar. Bu segmentlerde kullanılabilecek, bu paralara alınabilecek araçlar arasında arkadaşlar çok fazla problem yaşanmayan tercih edilen araçlar arasındadır. Atos'ları da tercih edebiliriz arkadaşlar. Peki 300-400 bin lira bandında en az problem, en az sıkıntı hangi araçlarda yaşanıyor diye soracak olursanız Toyota'nın Yaris'i, Auris'i arkadaşlar. Kilometresi yüksek de olsa yani bakılabilir şanzımanlarına, iyi bir ustaya gösterilip tercih edilebilir arkadaşlar. 1.0 motoru da var, 1.3'ü de var, 1.4'ü de var. Hepsi Toyota Yaris veya Toyota Auris ise şayet tercih edilebilir. En az problem yaşanan araçlardır denilebilir arkadaşlar. Alacak olduğunuz araçlar 300-400 bin lira bandındaysa bu araçları, bahsettiğim araçları araştırarak, iyi bir ustaya göstererek alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin bu fiyat aralığında listeye eklemek istediğiniz araç var mı arkadaşlar? Veya kullanmış olduğunuz bu otomatik vites araçlarda yaşamış olduğunuz kronik problem veya atladığımız bir şey varsa yorumlarda bahsederseniz gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.